Önerinin gerekçesini açıklamak üzere Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Sayın Gülizar Biçer KARACA. Buyurun. Arkadaşlar rica ediyorum lütfen kürsüyü o materyalle kapatmayınız. Değerli arkadaşlar lütfen. Birleşme beş dakika ara veriyorum. Cumhuriyet Halk Partisi grubu önerisinin üzerinde açıklamak üzere Sayın Gülizar Biçer Karaca'ya söz vermiştik. Sayın milletvekilleri, Denizli Milletvekili Sayın Gülizar Biçer Karaca'nın eylemleri İç Tüzüğün yüz elli yedinci maddesinde belirtilen sükuneti ve çalışma düzeni bozma kapsamına girmektedir. Bu nedenle İç Tüzüğün yüz elli sekizinci maddesine göre uyarma cezası veriyorum. Şimdi kendileri isterse savunma yapabileceklerdir. Oturumun sonunda da kendisine savunma için söz verebiliriz. Ee, lütfen e, örtüyü kaldırarak konuşmanızı yapın. Buyurun.
Bu uyarı cezasını şahsım ve tüm kadınlar için bir şeref madalyası olarak kabul ettiğimi açıkça ifade etmek isterim. Korkmayan, susmayan ve itaat etmeyen kadınlar bu İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmenin, bir gecede meclis iradesine darbe yaparak fesih ediyorum demenin hesabını emin olun sandıkta soracak. Gidişiniz korktuğunuz, çekindiğiniz, özgür, şiddete hayır diyen, kadın cinayetlerine hayır diyen kadınların elinden olacak. Bu an itibariyle katledilen tüm kadınların, şiddete uğrayan tüm kadınların vebali her birinizin üzerinedir. Buradan açıkça ilan ediyor, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.